Selamünaleyküm. Bugünkü videomuzun konusu Kur'an'daki bazı ayetlerin asrımıza uygun olmadığını, bu ayetlerin çelişkili olduğunu, bilimsel olarak hiçbir mantığının olmadığını söyleyen insanlar var. Bazı ayetleri tutup özellikle mealinden hiçbir şekilde ilmi bir araştırma yapmadan yalnızca bir meale bakarak, ki kesinlikle bu doğru bir yöntem değildir. Zaten bunu videoda daha iyi anlayacağız. Oradan bakarak bazı ayetlere saldırıyorlar. Fakat bu birazcık Emir onları komik duruma düşürüyor. O da bu ayetlerden, onların daha doğrusu sözde eleştirdikleri ve yanlış buldukları ayetlerden birisinin Hazreti Zülkarneyn'le alakalı bir mesele geçiyor Kur'an'da. Oradaki bir kelimeyi alıp o kelimenin hem bilime aykırı olduğunu hem hiçbir alakası olmamasına rağmen dünyanın sanki Kur'an dünyayı düz iddia ediyormuş, bunu destekleyen bir ayetmiş gibi anlatıyorlar. Fakat Kur'an'ın hani temel mantığında kıble sadece bizim farz olan namaz ibadetimizde bile kurulan sistemde dünyanın yuvarlak olma zorunluluğu var. Tabii bununla alakalı video çekeceğim. Hatta bunun için inşallah bir küre de buldum. Tam böyle üstünde deneyleyerek görebileceğimiz bir video olacak ki Üstad Hazretleri direkt dünyanın yuvarlaklığını, İslam'ın en temel taşı olan namazla ve namazdaki o kıble şartıyla, biliyorsun namazdaki şartlardan birisi değil mi? Kıbleyi bulmak. O şartla dünyanın yuvarlak olduğunu ispat ediyor. O yüzden hani buradan ona gelemezler ama bazıları işte kandırılabiliyor, bazıları aldatabiliyor. Veyahut da kendisi aldanmış, kendisi aldandığı için başkalarını da bu konuda ihfal edebiliyor. Videonun girişinin böyle birazcık daha çok uzattığımla alakalı bir yorum gelmişti. O yüzden videonun girişini çok uzun tutmayacağım. Ama sadece temel meseleyi anlamamızı istedim. Şu an Üstad Hazretleri bu asrımıza bakan değil mi? Bu ayetin manası nedir? Bununla alakalı hem Kur'an'dan hem Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın taliminden aldığı derste bize bu meseleyi anlatacak. Zaten mesele muazzam şekilde okunduktan sonra anlaşılıyor ve bu okunduktan sonra gerçekten insaflı bir insan dinlese Emir, bu meseleyi hiçbir şekilde itiraz edemez. Diyelim, başlayalım. Bismihi Subhanuhu ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdihi. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatühü. Aziz, Sıddık, Senir kentli kardeşlerim İbrahim, Şükrü, Hafız Bekir, Hafız Hüseyin, Hafız Recep efendiler. Hafız Tevfik ile gönderdiğiniz 3 meseleye mülhitler eskiden beri ilişiyorlar. Yani dinsizler eskiden beri bu 3 mesele anlatacak Üstad. Ben sadece birini okuyacağım. Bu 3 meseleye sürekli ilişiyorlarmış. Ayet şu şekilde: birincisi, hatta ize belaga mağribe şemsi ve cehede tagrubu fi aynin hamiye. Ayetin ifade ettiği zahir manasına göre, yani ayetin zahir manasını tefsir edecek üstad. Güneşin hararetli ve çamurlu bir çeşme suyunda grub ettiğini görmüş. Yani güneşi hararetli, sıcak ve çamurlu bir çeşme suyunda grub ettiğini, battığını görmüş. Bazı yerlerde de mealde şey vermişler Emir. Güneşin balçıkla sıvandığı tarzında bir meal vermişler. Hani balçıkla sıvanıp battığı bir yerde diye.
Şimdi ikinci ve üçüncü mesele de var. Fakat orayı okumayacağım için bu meselenin cevabı olan kısmı okuyorum. Bu suallerin cevapları uzundur diyor Üstad. Yalnız muhtasar bir işaretle deriz ki ayat-ı Kur'aniye, yani Kur'an'ın ayetleri üslubu Arabiye üzerine, yani o Arap dilinin üslubu üzerine ve zahir nazara göre, yani insanların zahir nazarına, ilk gördüğü o nazara göre, yani batınına değil de dış yüzüne göre umumun anlayacağı bir tarzda. Bak, umumun anlayacağı bir tarzda, Kur'an'dan enerjisini herkes alacak ya, umumun anlayacağı bir tarzda ifade ettiği için çok defa teşbih, temsil suretinde beyan ediyor. Yani Kur'an çok defa umumun anlayabilmesi için, yani herkesin anlayabilmesi için teşbih ve temsil suretinde beyan ediyormuş. İşte tegrubu fi aynin hamiyeh, yani güneşin hararetli ve çamurlu bir çeşme gibi görünen Bahri Muhiti Garbi'nin sevahilinde, yani Atlas Okyanusu'nda yazın şiddeti hararetiyle etrafındaki bataklık hararetlenmiş, tebahhur ettiği bir zamanda o buhar arkasında büyük bir çeşme havzası suretinde uzaktan Zülkarneyn'e görünen Bahri Muhit'in bir kısmında güneşin zahiri grubunu görmüş. Veya bak, veya şimdi birincisi neyi bir daha okuyalım. Yazın şiddeti hararetiyle, yani yazın o sıcaklığıyla etrafındaki bataklık hararetlenmiş. Tebahhur ettiği bir zamanda, yani buharlaştığı bir zamanda o buhar arkasında, bak bataklık buharlaşıyor, onun arkasında büyük bir çeşme havzası suretinde uzaktan Zülkarneyn'e görünen Bahri Muhit'in bir kısmında güneşin zahiri grubunu görmüş. Yani üstadın söylediğine göre bataklık var, bir değil mi, buharlaşıyor. Arkasında Atlas Okyanusu var. Demek ki yüksek bir yerdeki alt tarafında kalıyor, çeşme gibi. Arkasında Atlas Okyanusu var ve Zülkarneyn baktığı zaman güneşin tam da o anda güneş batıyor. Güneşin zahiri grubunu görmüş. Yani hadise aynen burada güneşin hararetli ve çamurlu bir çeşme suyunda grup ettiğini görmüş. Aynen hadise böyle gerçekleşmiş. Veya volkanlı taş ve toprak ve maden sularını karıştırarak fışkıran bir dağın başında yeni açılmış ateşli gözünde semavatın gözü olan güneşin gizlendiğini görmüş. Ya da bir volkan olabilir diyor üstad. Volkanda, değil mi, o lavların fışkırdığı yerde yeni açılmış ateşli gözünde, yani o anda demek ki güneş batmaya yakın tam denk gelmiş. Semavatın gözü olan güneşin gizlendiğini görmüş. Yani güneş de tam o volkanın arkasında gizlenmiş. Hani ne? Güneşin hararetli ve çamurlu bir çeşme suyunda gurub ettiğini görmüş. Şimdi üstad burada ne olabilecek manalar? Peki olaya bak şimdi. Asıl bakmamız gereken olay burası. Evet, Kur'an-ı Hakîm'in mucizane belagatı ifadesi bu cümle ile çok mesaili ders veriyor. Yani bu cümleyle güneşin hararetli ve çamurlu bir çeşme suyunda gurub ettiğini görmüş ifadesinde belagatı ifadesi bu cümle ile çok mesaili ders veriyor. Yani çok meseleleri ders veriyormuş. Evet, evvela Zülkarneyn'in Mağrib tarafına seyahati şiddeti hararet zamanında ve bataklık tarafına ve güneşin grup avanına ve volkanlı bir dağın fışkırması vaktine tesadüf ettiğini, yani o bataklık var, buharlaşma var, volkanlı bir dağın fışkırması vaktine tesadüf ettiğini beyan etmekle Afrika'nın tamam istilası gibi çok ibretli meselelere işaret eder. Demek ki bu tarz bir hadise olmuş, ona işaret ediyormuş Kur'an. Malumdur ki şimdi Üstad tam diyeceksiniz ki ya bu manayı nereden çıkardı Üstad? Şimdi onu anlatacak işte. Bunu da Arapça ile anlatacak. Demek ki mealle bu iş olmuyor. Bak bunun dersini alacağız. Malumdur ki görünen hareketi şems zahiridir. Yani güneşin hareketi zahiridir. Ve küre-i arzın mahfi hareketine delildir. Onu haber veriyor. Hakikati gurup murat değildir. Yani orada güneşin batması murat değilmiş. Malumdur ki görünen hareketi şems zahiridir ve küre-i arzın mahfi hareketine delildir. Onu haber veriyor. Hakikati gurup murat değildir. Yani o güneşin batması murat değilmiş ayette. Hem çeşme teşbihtir. Uzaktan büyük bir deniz küçük bir havuz gibi görünür. Hararetten çıkan sis ve buharlar ve bataklıklar arkasında görünen bir denizi çamur içinde bir çeşmeye teşbihi ve Arapça hem çeşme hem güneş hem göz manasında olan ayn kelimesi esrar-ı belagatça gayet manidar ve münasiptir. Yani ayn kelimesi hem güneş hem göz hem çeşme manasına geliyor. Ne diyor bak haşiye? Fi aynin hamiye'deki ayn tabiri esrar-ı belagatça latif bir manayı ihtar ediyor. Şöyle ki sema yüzü yani gökyüzü güneş gözüyle zeminin yüzündeki cemal rahmeti seyirden sonra zemin dahi deniz gözüyle yukarıdaki azameti ilahiyi temaşayı müteakip o iki göz birbiri içine kapanırken ruhi zemindeki gözleri kapatıyor diye mucizane bir kelime ile hatırlatıyor ve gözler vazifesine paydos işaretine işaret ediyor. Ya subhanallah. Değil mi? Güneş göz gibi. Ne diyor bak üstad? Sema yüzü güneş gözüyle zeminin yüzündeki cemal rahmeti seyirden sonra. Bak güneş gözüyle sema gökyüzü, güneş gözüyle zeminin yüzündeki cemal rahmeti, yani Allah'ın o yarattığı güzel rahmetleri seyirden sonra zemin dahi deniz gözüyle yukarıdaki azameti ilahiyeyi temaşayı müteakip o iki göz birbiri içine kapanırken ruhi zemindeki gözleri kapıyor diye. Güneşin batması, ruhi zemindeki gözlerin kapanması. Mucizane bir kelime ile hatırlatıyor ve gözler vazifesine paydos işaretine işaret ediyor. Yani buradaki ayn kelimesi o güneşin batması, bak burada hem o göz manasına geliyor, değil mi? Gözlerin dahi kapandığına güneşin batmasıyla işaret ediyor. Zülkarneyn'in nazarında uzaklık cihetiyle öyle göründüğü gibi. Yani Hazreti Zülkarneyn, Üstad burada demişti ya, uzaktan büyük bir deniz küçük bir havuz gibi görünür. Bu Zülkarneyn nazarında. Bu bizim nazarımızda da bizde bu oluyor. Çok uzaktan baksan havuz gibi görünebilir. Bak şimdi ama burada ne diyor Üstad?
Bak burası muazzam. Arş-ı azamdan gelen ve ecram-ı semaviyi kumandan eden semavi hitabı Kur'ani. Allah Allah, arş-ı azamdan geliyor. Bak Kur'an arş-ı azamdan gelen ve ecram-ı semaviyeye kumanda eden. Hani o semayı komple kumanda eden semavi hitabı Kur'ani. Bir misafirhane-i rahmaniyede, yani Allah'ın bir misafirhanesi olan değil mi dünyada? Siraç vazifesini gören değil mi? Lamba vazifesini gören musahhar güneşi Bahri Muhiti Garbi gibi bir çeşme-i Rabbani'de gizleniyor demesi azametine ve ulviyetine yakışıyor. Ve mucizane üslubu ile denizi hararetli bir çeşme ve dumanlı bir göz gösterir ve semavi gözlere öyle görünür. Değil mi? Semada izleyen gözlere de öyle görünüyor. Hitab-ı Kur'ani arş-ı azamdan değil mi? Allah'ın nazarından geldiğinden bak ne diyor? Ayette güneşi ne diyor? Kur'an sirac. Güneş içinde lamba diyor. Allah'ın nazarından güneş lamba çünkü. Üstad başka bir Risale-i Nur'da ne diyor? Güneş bu deniz yüzünün üzerinde diyor ziyadar bir kabarcık gibidir. Denizin yüzündeki kabarcıkları hayal et. O dalgadan çıkan kabarcıklar ne kadar var? Güneş de diyor o bir kabarcık gibidir denizin üstündeki. Kainatın büyüklüğünü hayal et. Bak burada ne diyor? Güneşe bir sirac, bir lamba diyor. Burada da Kur'an arş-ı azamdan, yani Allah'ın nazarından kainata bakıldığından güneşi sirac olarak anlatırken Allah bize denizi hararetli bir çeşme, Atlas Okyanusu da Allah için hararetli bir çeşme ve dumanlı bir göz gösterir ve semavi gözlere de öyle görünür. Üstad 25. sözde Kur'an anlatırken bak ne diyor? İkinci cüz ve tetimme-i tarif. Kur'an arş-ı azamdan, ismi azamdan, her ismin mertebe-i azamından geldiği için Kur'an bütün alemlerin Rabbi itibariyle Allah'ın kelamıdır. Hem bütün mevcudatın ilahi ünvanıyla Allah'ın fermanıdır. Hem bütün semavat ve arzın halıkı namına bir hitaptır. Bak, bütün semavat ve arzın halıkı namına bir hitaptır. Hem rububiyeti mutlaka cihetinde bir mukalemedir. Hem saltanat-ı amme-i sübhaniye hesabına bir hutbe-i ezeliyedir. Hem rahmeti vasiyayı muhita noktayı nazarında bir defteri iltifat-ı rahmaniyedir. Hem uluhiyetin azameti haşmeti haysiyetiyle başlarında bazen şifre bulunan bir muharebe mecmuasıdır. Hem ismi azabın muhitinden nüzul ile arş-ı azamın bütün muhatına bakan ve teftiş eden hikmet feşan bir kitabı mukaddestir diye üstad devam ediyor. Yani Allah'ın kelamı olduğundan üstad ne diyor? Bak, bir güneş bir sirac oluyor. Bahri muhiti garbi, hani Atlas Okyanusu bir çeşme olarak Allah'ın onlara o şekilde vermesi aynı hikmet değil mi? Mahsa hakikat oluyor. Elhasıl. Bahri Muhiti Garbi çamurlu bir çeşme tabiri Zülkarneyn'e nispeten uzaklık noktasında o büyük denizi bir çeşme gibi görmüş. Bak, Zülkarneyn'e uzaklık noktasında o büyük denizin çeşme gibi görmüş. Kur'an'ın nazarı ise her şeye yakın olduğu cihetle Zülkarneyn'in Galat his nev'indeki nazarına göre bakamaz. Yani Zülkarneyn'in o bakış açısına göre bakamaz Kur'an. Belki Kur'an semavata bakarak geldiğinden. Küre-i arzı kah bir meydan, kah bir saray demek, koca dünyayı bir meydan, bir saray.
Bazen bir beşik, bazen bir sayfa gibi gördüğünden sisli, buharlı, koca bahri muhiti atlası garbi bir çeşme tabir etmesi azameti ulviyetini gösteriyor. İşte bak ne oluyor? Bu meselelerin emir tefsirini okursak eğer, bak mealden deme. Adam geliyor bu ayetten dünyanın düz olduğunu çıkartıyor ki İslam'ın İmam-ı Gazali ne diyor? Kur'an'a bakıp, bak Kur'an'a bakıp dünyanın düz olduğunu söylemek Kur'an'a bir cinayettir diyor. Bir ihanettir diyor. Çünkü Üstad kendisi de ne diyor? Bütün İslam muhakkikleri, İslam alimleri emir dünyanın yuvarlak olduğuna ittifak etmişler. Ha, 1, 2, 3 kişi değil ha. Bütün muhakkikler, İslam muhakkikleri, alimleri dünyanın yuvarlak olduğuna ittifak etmişler. Yani böyle bir mesele. Hani buradan çıkıp da dünyanın düz olduğunu mümkün değil. Ki inşallah bundan sonraki videoda da Allah nasip kısmet ederse o dünyanın hani İslam'ın temel şartı ne? Değil mi? Şartlarından birisi namaz. Namazdaki İslam'ın kurduğu sisteme göre, bunu fıkıh da işin içerisinde var. Sisteme göre eğer dünya yuvarlak olmazsa hiçbirimizin namazı kabul olmuyor. Hiçbirimizin. Namazın şartlarından biri kıble. Kıblenin şartı da ne? Vücudun deme. Kıble ne demek zaten? Vücudun Kabe'ye doğru dönük olması. Eğer düşün dünya yuvarlak olmasa bütün namazlarımız iptal oluyor. Ve İslam'ın bütün temelinden aslında bir çöküş oluyor yani. O kadar mühim bir mesele. Bunun da bir delili var. Üstad da o delili çok muazzam bir örnekle anlatıyor. İnşallah bundan sonraki videoda o olacak. Bizlere de bol bol dua edin inşallah. Anlaşılmayan herhangi bir yer varsa bu konularla alakalı bol bol o okuduğumuz yerlerin de linkini koyuyoruz zaten. Oradan okursanız çok daha fazla istifade edersiniz. Yani ben kesinlikle okumanızı tavsiye ediyorum defalarca. Bu meseleler inanılmaz mühim meseleler. Gerçekten imanın kurtulmasına vesile olabilecek derecede meseleler. İnşallah bir sonraki videoda görüşmeye Rabbim nasip eder. Bizlere de bol bol dua edin. Allah'a emanet olun. Selamünaleyküm.